Dördüncü Boyut'tan merhaba. Gazete Duvar YouTube kanalında canlı yayında sizlerle birlikteyiz ve gündemin öne çıkan başlıklarını Kadir Has Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü Öğretim Görevlisi Soli Özel canlı yayında değerlendirecek. Soli Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Didem Hanım.
Ee, şimdi küçük bir hatırlatmamız var Soli Bey, onu da yapalım. Gazete Duvar YouTube kanalına abone olarak sorularınızı yorumlar kısmından bize iletebilirsiniz. Biz de eğer vaktimiz yeterse programın sonuna doğru o sorulara e, mümkün mertebe cevap vermeye çalışırız. Şimdi Soli Bey, eski A B D Başkanı Donald Trump'ın evi, hatta ofisi basıldı. Yayınımıza bununla başlayalım bu hafta. Şimdi baskının e, Trump'ın A B D Başkanı olduğu e, sırada Florida'daki evine gizli devlet belgelerini alıp almadığına ilişkin e, soruşturmayla ilgili olduğu açıklandı. Bu noktada Trump'ın da çok sert açıklamaları var. E, Trump'a göre demokratların kurguladığı bir e, kumpas, yani demokratlar iki bin yirmi dörtte başkanlık için yarışmamı istemiyor dedi Trump. E, bu yaşananları nasıl değerlendirmek gerekir Soli Bey?
Ee, yani kendine başkanken seçimi kaybettiğini kabul etmediği için kendine yönelik bir darbeyi örgütlemiş bir adamın e, söylediği herhangi bir söze aklı başında bir kimsenin zaten fazla e, kredi açabilmesi mümkün değil. E, bu yapılmış olan operasyon ki kendisi tabii bunu abartılı olarak tanımladı.
Evet.
Sizin dediğiniz gibi e, görevi sırasında gizli kalması gereken belgeleri kendi evine taşımış olduğuyla alakalı. Bugün henüz daha e, teyit edilmemiş bir haberde e, onun e, yani hem ev hem de büro olarak kullandığı Mar-a-Lago'daki golf kulübü ve otelinde ki mekanda e, anlaşılan F B I'ya çalışan veyahut da F B I tarafından bir şekilde kendi tarafına çekilmiş olan bir e, birisinden kaynaklanan bilgilere istinaden bu baskının yapılmış olduğu söyleniyor. E, son derecede düzenli bir şekilde yapıldı. Trump New York'tayken yapıldı. Bu arada e, bunları takip etmeyen e, izleyicileriniz açısından söylemek gerekir. Trump dün New York'ta mahkemeye çıktı ve kendisine yöneltilen bütün sorulara anayasanın beşinci ek maddesinin e, kendisine sağladığı korumaya yaslanarak cevap vermedi. Yani ne menen bir adam olduğunu zaten bilen biliyordu. Bu bütün bunlarda bu kendisi bu yapılan operasyonu da e, mutlaka siyasi çıkarı için kullanacaktır. Nitekim ona destek verenler, Cumhuriyetçi Parti içinde ona ters düşmek istemeyenler de iç savaş naraları atmaktan işte F B I'yi e, yeniden örgütlemeye kadar pek çok e, sloganla ve bir, bir belirli çizgilerde bu yapılanı kınadılar. E, önümüzdeki günlerde herhalde Amerikan Adalet Bakanı'nın, ki bir fonksiyonu bizdeki Adalet Bakanı'ndan epey farklıdır, bir hükümet içinde neredeyse bağımsız sayılabilecek bir kimliği vardır. Onun yapacağı bir takım açıklamalar genel kamuoyunu tatmin edecek mi etmeyecek mi onu göreceğiz.
Peki e, Soli Bey, şunu sormak mı gerekir? Bu baskın Trump'ın e, siyasi geleceği açısından ne anlama geliyor? Yani iki bin yirmi dört seçimleri için aslında Trump e, yeniden aday olmaya yakın bir isim olarak görülüyordu.
E, Trump niye <laughs> Trump aday olmak istiyor da demokratlardan önce onun aday olmasını istemeyecek pek çok cumhuriyetçinin olduğunu da olduğunu da düşünüyorum. Ee, nasıl etkileyeceğini açıkçası kestiremiyorum. Yani de, o yüzden Adalet Bakanı'nın inandırıcı bir açıklama yapması ya da F B I'nin açıklaması, bir inandırıcı açıklama yapması önemli olabilir. Trump'ı körü körüne destekleyenleri herhangi bir şey anlatabilmeniz zaten mümkün değil. Ama ben açıkçası eğer buradan bu yapılan operasyondan dolayı çok önemli bir karşı dalga çıkmadığı veyahut da genel kamuoyu bundan çok rahatsız olmadığı takdirde zaten kendimce Trump'ın iki bin yirmi dörtte aday olamayacağını düşünüyorum ama bugün için adaylığın en güçlü, yani adaylık adaylığını koyması güçlü bir ihtimal.
Evet.
Güçlü de bir aday olacağına e, şüphe yok ama onları göreceğiz. O bakımdan e, aslında Amerika'daki ara seçimleri iyi izlemek gerekecek. Senato'nun üçte biri ve Temsilciler Meclisi'nin tümü e, yenilenecek. E, orada Trump'a yakın adayların seçilip seçilmeyecekleri, ki ona yakın adaylardan birisi de Pensilvanya eyaletinde senatör adayı olan e, Mehmet Öz, Doktor Mehmet Öz, Türk kamuoyunun da e, tanıdığı. E, bu arada tabii Başkan Biden e, bir buçuk yıl sonra nihayet <clears throat> bir takım adımlar atarak e, önemli yasaların geçmesini sağlayabildi. Onun bu, bu yasaların ne etkisi olacaktır e, meclis seçimlerde onu da göreceğiz.
E, Soli Bey, şimdi e, bir yandan da sorular bana akmaya başladı. Bir soru var. Hazır Trump'ı konuşuyorken o soruyu size ileteyim. Bir izleyicimiz şöyle bir soru sormuş. E, birkaç ay önce Trump'ın uluslararası bir komplonun içinde olduğu haberleri çıkmıştı. Bu operasyonla bu durumun bir alakası var mı diye sormuş.
Ne gibi bir uluslararası komplonun içindeymiş?
E, bu tarz bir e, haber olduğuna dair e, bir yorum okudu zannediyorum izleyicimiz. E, yani bir çeşit komplo olabilir mi?
Diye soruyor.
Hayır, hayır canım, yani Amerika'yı birazcık yakından takip eden birisi görür ki, ya şimdi bakın, e, Beyaz Saray, Beyaz Ev'de görev yaparken gizli belgeleri yukarıda Beyaz Ev'in ikinci katında e, kişisel mekanı var. Oradaki tuvaletlere yırtmış olduğu belgeleri atarak tuvaletleri tıkayan bir adamdan bahsediyoruz. Yani bu belgeler sonradan bulundu, yapıştırıldı, edildi filan falan. Dolayısıyla yapılan e, hamle ki e, çok titizlikle hazırlanmış olması lazım. Çünkü getirmiş olduğu siyasi tepkinin çok şiddetli olacağına şüphe yoktu. Hatta bu altı Ocak komisyonunun bulgularını Adalet Bakanlığı'nın niye kullanmadığı filan da sorgulanıyordu. Şimdi biraz yukarı tükürsen bıyık, aşağı tükürsen sakal siyasi açıdan. E, gayri kanuni işler yaptığı belli birinin peşinden gitmesen Amerikan Cumhuriyeti ve demokrasinin temel kurumları ve alışkanlıkları zedelenecek. Ama e, çok iyi hazırlanmadan gidecek olursan da kimseye bunun hukuki bir süreç olduğunu anlatamayacaksın. Herkes bunu siyasi olarak görecek. O nedenle ince bir iş yaptılar. Başta da söylediğim gibi bunun tepkisinin hangi yöne doğru e, eğilimi güçlendireceğini en azından şu an için kestiremiyorum. Trump'ın uluslararası komplosu olsa olsa Rusların ona seçilmesi sırasında iki bin on altıda yardım etmeleriyle ilişkilidir. E, ondan da ya, o da çok eskide kalan bir e, hikaye oldu artık.
Evet. Peki e, sorular gelirse yine almaya devam ederiz. Farklı bir e, başlıkla devam edelim. Şimdi Soçi görüşmelerinin yankıları da bir yandan devam ediyor Soli Bey. Suriye'nin kuzeyine yapılacak operasyon için Ankara'nın Soçi'de yeşil ışık alıp almadığının da ötesinde Batı'nın rahatsızlığı konuşuluyor. Şimdi Financial Times gazetesi Türkiye'nin Rusya ile kurduğu ekonomik ilişkilerin derinleşmesinden Batılı ülkelerin rahatsız olduğu e, yorumunu yazdı ve şunu söylüyor aslında. Moskova ile ekonomik ilişkilerin e, derinleştirilmesi muhtemelen Batı ile sürtüşmeye neden olacak. Özellikle de işte Türkiye, İsveç ve Finlandiya'nın e, NATO üyelikleri konusunda Türkiye'ye ayak diretirken e, siz bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz Soli Bey? Batı bu yakınlaşmadan rahatsız mı?
Şimdi Didem Hanım, Türkiye Batı'nın bir parçası, yani bir Türkiye bir de Batı yok. Teorik olarak durum bu. Bir buçuk ay önce Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan NATO'nun yeni strateji belgesinin altına imzasını attı. O strateji belgesinde de Rusya bir numaralı düşman olarak tanımlanıyordu. Türkiye bundan ardından ben gene de bir denge politikası izlemek istiyorum dedi. Türkiye'nin bugün atmış olduğu adımlar Türkiye'nin denge politikasının ötesine gidip gitmediği konusunda bir takım soru işaretleri uyandırıyor müttefikleri indinde. O bir. İki.
Ee, şimdi özellikle ticarette zaten pek çok şeye göz yumulduğunu sanıyorum. Asıl mesele Rusya'yı finansal olarak sıkıştırmışlardı. Finansal olarak Rusları rahatlatabilecek olan adımların atılıp atılmayacağı, işte bu Mir kartlarının kullanılıp kullanılmayacağı, burada bazı serbest bölgeler açılarak Rus e, üretimlerinin buraya kaydırılıp kaydırılmayacağı filan gibi. Şimdi Ukrayna Savaşı etrafında e, Batı dünyasıyla Rusya arasında bir zamana karşı yarış var. Ruslar gaz e, fiyatlarıyla gazı kısarak e, özellikle Avrupa'daki e, devletleri dize getireceklerini, kamuoylarının baskısına dayanamayacak hale getireceklerini <clears throat> hesaplıyorlar. Buna karşılık da batılı ülkelerde Ukrayna'nın direnişi bu güçle devam ettiği takdirde Rusya'nın giderek daha sıkışacağını iddia ediyorlar. Şimdi böyle bir ortamda e, Türkiye'nin yaptıkları eğer bu zamana karşı yarışta Rusların elini güçlendirecek bir şey olursa birlikte aynı belgeye imza attığı müttefiklerinin gayet rahatsız olmaları, e, bundan dolayı bir takım uyarılarda bulunmaları çok da şaşılacak bir şey olmaz. Ee, eğer e, İran örneğinde görüldüğü gibi, biliyorsunuz bir Halkbank davamız var, e, uzun zamandır süre giden.
Evet.
E, Türkiye yaptırım rejimini e, kıracak bir takım hamleler yapacak olursa Rusya'yla Rusya'yla o zaman herhalde e, kendisi de bir takım e, yaptırımlarla karşı karşıya gelebilir. Gene hatırlayalım, yaklaşık bir buçuk iki ay önce Amerikan Hazine Bakan Yardımcısı Türkiye'ye gelerek Rusların özellikle finansal konulardaki işlerini kolaylaştırmaması için ricacı olmuştu. Şu anda benim görebildiğim, bildiğim veriler bunlar.
Evet.
Soçi'den tam ne olarak çıktığını görmüş değiliz. Suriye'de sizin de başta söylediğiniz gibi yeşil ışık yeşil yakınmadığı aşikar ama bugün Murat Yetkin'in kendi sitesinde yazdığı yazıya bakacak olursak iki taraf birbirlerine olan ekonomik bağımlılıkları nedeniyle işleri çok daha yakın bir iş, e, ilişkiye götürecek gibi duruyorlar. O zaman da Financial Times gazetesinde ya da diğer e, gazetelerde e, çıkan e, tepkilerin belki de eyleme dönüşmesinden bahsetmek zorunda kalırız.
Evet. Peki e, söz Rusya'dan açılmışken Zelenski'nin bir açıklamasıyla bitirelim Soli Bey. Ee, Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski son açıklamasında ülkedeki savaşın Kırım'da başladığını belirterek e, Rusya'nın Ukrayna'ya karşı açtığı savaşın Kırım'ın işgaliyle başladığını unutmayacağız dedi. Savaş Kırım'ın e, kurtarılmasıyla bitmeli ve Kırım e, Ukrayna'ya aittir dedi. Kırım'dan da asla vazgeçmeyeceklerini de ekledi. Şimdi Zelenski'nin bu yorumu savaşın gidişatıyla ilgili bize ne söylüyor Soli Bey?
E şimdi o bombalar patlamaya başladı. Yani Ruslara göre bunlar terör eylemi, Ukraynalılara göre de e, vatanperver eylemler.
Hı.
E, tabii e, Kırım'ı yeniden gündeme getirerek Zelenski muhtemelen kendisine destek veren batılı ülkeleri de çok rahatsız etti. Çünkü e, Kırım dışındaki topraklardan Rusların gitmesini eh çoğunluk bir olası hedef olarak kabul etmekle birlikte tutup bir de Kırım'ın yeniden geri alınması hakikaten çizginin çok ötesine taşıyor. Zelenski'yi bu şekilde el e, yükseltmeye iten nedenin ne olduğunu açıkçası bilmiyorum. E, ama bunun e, özellikle Amerika'yı çok rahatsız etmiş olacağını tahmin edebiliyorum. Öyle Kırım'ın kolay kolay geri alınabileceğini sanmam ama Kırım'da Rusların geçtiğimiz sekiz yıldaki kadar rahat hareket edebilmelerinin mümkün olmayacağı da bu son e, hafta içindeki eylemlerle anlaşılmaya başlandı.
Peki. Soli Bey, çok çok teşekkür ediyorum bu haftaki yorumlarınız için.
İyi akşamlar dilerim Didem Hanım.
Sağ olun. Kadir Has Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü Öğretim Görevlisi Soli Özel, gündemin öne çıkan başlıklarını dördüncü boyutta değerlendirdi. Haftaya aynı saatte canlı yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.